Dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Hello, everybody, and welcome to today's Croatia against Spain.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
And please welcome our lads to the field.
Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Ağır sikletleri mücadelesi.
Normal şartlarda dev bir mücadeleyle karşı karşıyayız. Ben de dostluk maçlarının heyecana etkisi olduğuna
Çok güzel fırladı. Ah, ağlarla buluşturamadı.
şık bir hareketti. Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Aymeric Laporte ayak koydu. Alex Grimaldo. Nico Williams. Aymeric Laporte. Mikel Merino. Güzel oynadı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Kafaya çıktı. Gol!
Evet, niyetlerini ortaya koymuş oldular. İlk sözü söyleyecek daha iyi bir isim olamazdı. Karşılaşmaya coşkulu bir başlangıç.
Müthiş ortaya, müthiş son.
The goal scorer for Spain after four minutes is number seven, Alvaro Morata.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Hırvatistan bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Modric. Baturina. Sosa. Baturina. Modric. Pedri. Alex Grimaldo. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Juranovic. Modric. Sola oynadı. Baturina. Paşalic. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Martin Zubimendi. Ve top kaleciye dönüyor. Aymeric Laporte. Martin Zubimendi. Nico Williams. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Alvaro Morata sağ oynuyor. Baturina. Kovacic. Modric.
Juranovic. Kovacic. Diğer yöne bakıyor. Baturina. Geniş oynuyor. Güzel vurdu. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Kovacic kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Mikel Merino. Alex Grimaldo. Topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Kovacic. Sosa güzel yakalıyor. Enfes bir dokunuş. Defansın arkasına. İşte geliyor. Güzel sıçradı.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Kovacic. Tam ortaya. Aymeric Laporte topu uzaklaştırmayı deniyor. Lamine Yamal savunmada da başarı sergiliyor. Güzel bir müdahale.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek bir disiplin örneği.
İşte şans. Top ağlarda. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu.
Muazzam bir performans. Her şeyiyle enfes bir gol.
The goal scorer for Croatia after seventeen minutes is number fifteen, Mario Pasalic.
Ortayı görmek, pozisyon almak, voleyi zamanlamak. Bunlar kolay iş değil. İnanılmaz bir performansa şahit olduk.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Gvardiol. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Juranovic. Modric. Kovacic. Pašalić. Güzel bindirdi ve uzaklaştırılıyor. Forvet'in bu geri koşuşu tribünlerden de büyük alkış aldı.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Ve şut! Çabasının karşılığını aldı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kısa oynamayı seçtiler. Topu alıyor.
Ani bir kontratak şansı. Tam koşu yoluna attı. Kramaric. Taç. Modric sol kanada oynadı. Lamine Yamal. Pedro Porro. Lamine Yamal. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Paşalic. Nico Williams. Kovacic. Seri paslaşmalar. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Mikel Merino. Lamine Yamal hedefini bulamadı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Hemen müdahale etti. Martin Zubimendi. Pedri. Alvaro Morata. Yaklaşık yarım saati geride bıraktık. Baturina. Paşalic skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Modric. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Geçmeyi başardı. Offside'e yakalandı. Pedro Porro. Martin Zubimendi. Lamine Yamal. Yakalayabilecek mi? Kurtulmayı başardı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Çok güzel gördü. Nico Williams. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Nico Williams çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Kafa denedi. Kramaric. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Paşalic. Paşalic takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Müdahale hiç gecikmedi. Paşalic. Modric. Kramaric. Topa değil rakibe müdahale etti. Faul. İstediğini yapamadı. Sosa içeri sürmeyi deneyebilir. Mikel Merino. Martin Zubimendi. Baturina. Sosa. Daha iyi paslar gördük. Paşalic. Juranovic. Devre arasına beş dakika kaldı. Nico Williams. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Aymeric Laporte. Martin Zubimendi. Mikel Merino. Ve atakları şimdilik sona erdi. Kramaric, Paşalic. Tehlikeli Kramaric. Muhteşem bir gol.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer for Croatia after forty-three minutes is number nine, Andrej Kramaric.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Güzel mücadele etti. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Sola yolluyor. Baturina.
Two added minutes has been indicated.
Paşalic.
Juranovic. Modric. Pašalić. Sosa. Nefis bir müdahale. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Herkes bitti diye düşünürken mükemmel bir geri dönüş izledik. Kolay kolay unutulmayacak bir maç.
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
Mücadelenin ilk yarısı tamamlandı.
Nefes kesici bir ilk yarı izledik. Yaşadığım adrenalini kelimelerle anlatmam imkansız.
Everyone, please welcome to the field our players.
Akıl almaz pozisyonlar, muhteşem geri dönüşler, heyecanın tavan yaptığı anlar. Ne ararsan vardı bu devrede. Bakalım ikinci yarıda neler olacak?
Devreyi tamamlıyoruz. iki bir. İkinci yarıya başladık. Anladığımız kadarıyla iki tarafta da oyuncu değişikliği olmadı. Müthiş bir hareket. Modric, Kovacic, Sosa, Kovacic, Sosa. Dönüp geri atmayı seçti. Pašalić. Güzel bir müdahale. Mikel Merino, Alvaro Morata, Nico Williams, Kramaric. Can sıkıcı bir durum. Nico Williams kontratak fırsatı. Kovacic, Pašalić, Baturina ve müdahale geliyor. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Pau Cubarsí, Kovacic, Pašalić. Geri ortaya yolladı. Geri yollamayı seçiyor ve geri dönmeyi tercih ediyor. Mikel Merino, etrafında kimse yok.
Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor. Belki mücadeleye taze bir enerji gelir.
Sosa güzel yakaladı. Sola doğru bir top. Hırvatistan topu tekrar alıyor. Modric. Juranovic. Koşan arkadaşına doğru hızla gönderdi. Pedri. Alex Grimaldo. Mikel Merino. Alvaro Morata olmadı. Topu kaptırıyor. Sola oynadı. Nico Williams ilerleyecek bir yol buldu. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Sosa, Baturina,
The attendance for this match was twenty-nine thousand five hundred fourteen.
Lamine Yamal, Pedri, Paşalic. Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Sol kanada oynadı. Sosa. Bayrak kalkmadı. Geri yolladı. Paşalic offside pozisyonunda. Aymeric Laporte. Martin Zubimendi. Taça çıktı. Alex Grimaldo. Nico Williams. Modric. Kramaric. Baturina. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Faulün hedefi oluyor. Lamine Yamal. Sosa. Mikel Merino. Kramaric. İleriye doğru güzel bir ara pas. Juranovic. Sanırım offside. Evet, offside.
Takımın ilk değişikliği.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Substitution for Croatia, number ten, Modric. Coming on the field is number seventeen.
Pau Cubarsi. Hırvatistan değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Pau Cubarsi. Paşalic. İlerliyor. Paşalic. Taç atışı kullanılacak.
Substitution for Croatia, number sixteen. Coming on to replace him is number fourteen, Ivan Perisic.
Alex Grimaldo. Mikel Merino. Pedri. Aymeric Laporte. Pedri. Hırvatistan bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Paşalic. Kovacic. Sosa. Pau Cubarsi. Martin Zubimendi. Mikel Merino. Kovacic. Kramaric. Kramaric. İşte şu. Tehlike şimdilik geçti. İlerliyor. Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. Paşalic. Mikel Merino. Paşalic. Kovacic. Juranovic. Müthiş bir çalım. Dönüp geri atmayı seçti. Büyük şans.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Lamine Yamal. Lamine Yamal faulü almayı başarıyor.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Martin Zubimendi ve müdahale geldi. Kramaric, Kovacic ortaya doğru oynuyor. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Enfes oynadı. Ve top uzaklaştırıldı. Sosa. Pas başarısız. Martin Zubimendi uzaklaştırmayı başardı. İspanya ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız.
Substitution.
Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Substitution for Croatia, number six. Coming on the field is number three.
Ve topu kaptırdı. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Onu markajı almamalarının sonucu kötü oldu. Artık akıllanmışa benziyorlar.
Juranovic ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Taç kullanacaklar. Perisic, Pašalić. Güzel savunma. Çok güzel savundu. Alex Grimaldo. Nico Williams şimdiden bir golün mimarı. Biz bile hissettik. Topu kapıyor. Nico Williams. Erlic topu geri almayı başarıyor. Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi. Kovacic.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Fabian Ruiz, Aleix Garcia, Lamine Yamal. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Kovacic, Paşalic, etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Alvaro Morata,
Two added minutes has been indicated.
Perisic. İki dakika ek süre oynanacak. Paşalic pası karşılayabilecek mi? Kovacic, Paşalic. Aradan güzel bir pas geldi. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Hırvatistan hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı. Başta yaşadıkları aksiliğin üstesinden gelmelerini izlemek oldukça keyifliydi. Paşalic maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Bu maça kesin bir oyun planıyla çıktılar ve maç boyunca da bu plana büyük ölçüde sadık kaldılar.
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium.
Teknik direktör takdiri hak ediyor gerçekten.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.